Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Artık son haftamız, son düzlükteyiz. LGS sınavına çok az bir süre kaldı. Eminim siz de artık son tekrarlarınızı yapıyorsunuzdur. Bu anlamda değerli öğrencilerim, belki de en önemli yapmamız gereken olaylardan bir tanesi bu yılki okuduğumuz 8. sınıf Fen Bilimleri ders kitabımızın şöyle kısa ve minik bir özetini ünite ünite yapmayı düşündüm sizin için. O yüzden şimdi paylaşımı açıp birinci ünitenin tekrarını, çok kısa bir tekrarını yapmak istiyorum. Hepinize şimdiden hoş geldiniz diyorum. Kanalım sizleri desteklemeye yine her zaman olduğu gibi devam edecek diyorum. Ve birinci ünitenin paylaşımı ile arkadaşlar videoma başlıyorum. Evet değerli öğrencilerim, biliyorsunuz birinci ünitemiz mevsimler ve iklim ünitemizdi hatırlarsanız. Mevsimler ve iklim ünitemizi acaba nasıl daha anlamlı hale getiririz, nasıl daha sizler için verimli ve pratik yollar gösteririz tarzında kısa bir özet yapmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar bu ünitemizde iki tane önemli konu başlığımız vardı. Bunlardan bir tanesi mevsimlerin oluşumuydu. Bir diğeri de iklim ve hava hareketleriydi hatırlarsanız. Arkadaşlar biz aynı zaman dilimi içerisinde farklı yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşandığını zaten hatırlarsanız ifade etmiştik, biliyorsunuz zaten. <coughs> Bakın burada iki tane görsel var. Birinci görsel Şubat ayında Türkiye'de kış mevsiminin yaşandığı bir görsel. Aynı zaman diliminde Brezilya'da ise yaz mevsiminin yaşanmakta olduğu görülüyor. Ülkemiz kuzey yarımkürede ise farklı yarımkürede olan, yani güney yarımkürede olan Brezilya'da ise aynı anda yaz mevsiminin yaşandığını görmekteyiz değerli öğrencilerim. Tabii ki burada yine sorularda gelen en önemli soru tarzlarından bir tanesi de arkadaşlar hatırlarsanız eksen eğikliği ve dünyanın güneşin etrafındaki yapmış olduğu dolanma hareketiydi. Arkadaşlar burada önemli görülen yerleri sarı fosforlu kalemle çizdim daha net bir şekilde görebilmek için. Biliyorsunuz dünyanın 24 saatte tamamladığı bir hareket vardı ki biz buna günlük hareket diyorduk. Ama mevsimlerin oluşması ise hatırlarsanız bir yıllık hareket sonucuydu. Yani dünyanın güneşin ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dolanma hareketi yapmasıydı arkadaşlar. Peki dünyanın yapmış olduğu günlük hareket sonucunda, yani arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucunda hatırlarsanız gece ve gündüzün ard arda yaşanması olayı ve yine günlük sıcaklık farklarının oluşması bunlara örnek olarak verilebiliyordu. Yine eksen eğikliğinin 23 derece 27 dakikalık bir açı olduğunu ve eksen eğikliği ile birlikte dünyanın güneşin etrafında dolanma hareketinin hatırlarsanız mevsimlerin oluşma sebebi olduğunu ifade etmiştik değerli öğrencilerimiz.
Tabii ki dönme ekseninin eğik olması güneş ışınlarının yıl içinde düşme açılarında farklılık yaşanmasına neden olacaktı. Hatırlarsanız yine çok deneme sınavlarda ya da yine yayın evlerinin sorularında ve İl Milli Eğitim Müdürlükleri sorularında, yine Milli Eğitim Bakanlığımızın örnek sorularında görmüş olduğunuz gibi eğer bir bölgeye kuzey yarımküre diyelim mesela, güneş ışınları dik geliyorsa burada hatırlarsanız yaz mevsimi, güneş ışınlarının eğik gittiği güney yarımkürede ise kış mevsimi oluyordu. Ya da tersi olabilir. Güney yarımküreye güneş ışınları dik gidiyorsa burada yaz, kuzey yarımküreye eğik gittiği için burada da kış olacaktı hatırlarsanız arkadaşlar. Yine dönme ekseninin eğikliği gece ve gündüz sürelerinde değişikliklerin sebebiydi hatırlarsanız. Hani gündüz süresi uzun, gece süresi kısa ya da hangi tarihten sonra gündüz hatırlarsanız kısalmaya başlar, hangi tarihten sonra gündüz uzamaya başlar, hangi tarihten sonra gece süresi kısalmaya başlar ya da hangi tarihten sonra gece süresi uzamaya başlar gibi tarz. Ya da arkadaşlar sıcaklık farklarının oluşması, yine gölge boylarının değişmesi ve birim yüzeye aktarılan ısı enerjisindeki değişikliklerin yaşanması gibi birçok etkiye neden olmakta idi hatırlarsanız. Çok güzel sorularda görebileceğiniz bir görsel şu andaki ders kitabımızda alınmış değerli öğrencilerim. Hatırlarsanız güneş ışınlarını bakın dik düşmesini görsel 1 ile, güneş ışınlarının eğik düşmesi ise görsel 2 ile temsil edilmiş. Burada ışık kaynaklarımız özdeş arkadaşlar ve ilk sıcaklıkları eşit olan yine özdeş termometreler farklı açılarla konumlandırılmış. Birisi dik, birisi eğik. Tabii ki <coughs> arkadaşlar güneş ışınları dik veya dike yakın bir açıyla düştüğü zaman yarım küre yüzeyine daha fazla ısı enerjisi aktarılacak ve dolayısıyla orada sıcaklık daha fazla yükselecek. Eğik açıyla düştüğü yarım kürede ise hatırlarsanız daha az ısı enerjisi aktarıldığı için de sıcaklığın daha düşük olacağını hatırlatmak isteriz. Yine çok önemli sorularda karşımıza çıkan bir görsel şu anda ders kitabımızda verilmişti. Bakın arkadaşlar burada dik ya da dike yakın açılar ile düşen güneş ışınları yüzeyde toplu halde oldukları için yüzeyde daha fazla ısı enerjisi oluşturuyor ki burada A noktasını anlatıyorduk burada hatırlarsanız. Daha dar bir alanda sıcaklığın daha fazla olması meselesi vardı. Ama eğik açılar ile düştüğü zaman mesela B noktasına eğik açılarla düştüğü zaman ise güneş ışınları yüzeyde dağınık halde olduklarından dolayı yüzeyde daha az bir ısı enerjisi oluşturuyor idi hatırlarsanız. Bu tarz sorularda bence değerli öğrencilerim çok dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Yine arkadaşlar hatırlarsanız çok önemli tarihlerimiz vardı. Dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliği sonucunda özellikle mevsimlerin başlangıç tarihleri vardı ki bu önemli tarihler 21 Aralık ve 21 Haziran gibi gün dönümü tarihleriydi. Bir de arkadaşlar 21 Mart ve 23 Eylül gibi ekinoks tarihleriydi hatırlarsanız. Mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihlerdi. Yine genellikle sorularda karşımıza çıkan bu tarz bir görseli de bence çok ama çok dikkat ediyor olmanızı tavsiye ederim. Ve size özellikle bu uyarım var değerli öğrencilerim. Eksen eğikliğinin yönünün nerede olduğuna bence çok ama çok dikkat ediyor olmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar mesela burada artık yavaş yavaş tarihlerin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Mesela 21 Aralık tarihinde hatırlarsanız 21 Aralık tarihinde güneş ışınları güney yarımküredeki Oğlak dönencesine dik geldiği için değerli öğrencilerim güney yarımkürede yaz mevsimi başlıyordu. Aynı tarihte yani 21 Aralık tarihinde güneş ışınları değerli öğrencilerim hatırlarsanız kuzey yarımküreye eğik düştüğü için arkadaşlar burada ise kış mevsiminin başlangıç alanı gerçekleşiyor idi hatırlıyorsanız. Burada arkadaşlar aydınlanan alanın güney yarımkürede daha fazla, kuzey yarımkürede daha az olduğunu da yine burada net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsiminin, kuzey yarımkürede kış mevsiminin yaşandığını tekrar söyleyelim. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde daha fazla, kuzey yarımkürede ise daha az ısı enerjisi oluşturacaktı. Dolayısıyla güney yarımküre yaz mevsimini yaşadığı için en kısa geceyi yaşayacak. Kuzey yarımküre ise kış mevsimini yaşadığı için en uzun geceyi yaşayacaktı değerli öğrencilerim. Şimdi de sırada bir ekinoks tarihi var. O da 21 Mart arkadaşlar. Bu tarihte eksen eğikliği etkisinden dolayı değerli öğrencilerimiz burada ortadan kalkma meselesi, güneş ışınlarının öğle vakti ekvator çizgisi üzerinde dik açılarla düşme meselesi var. Yine bu tarihten itibaren güney yarımkürede sonbahar mevsimi başlıyor. 21 Mart'ta, kuzey yarımkürede ise ilkbahar mevsimi başlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım ve bu tarihte her iki yarımkürede de gece ve gündüz sürelerinin eşitlendiği yine önemli bir bilgi. 21 Haziran tarihi değerli öğrencilerim, bakın burada güneş ışınlarının dünyanın neresine doğru gelme meselesi çok önemli. Arkadaşlar burada aydınlanan alan yine dikkat ederseniz kuzey yarımkürede daha fazla. Değerli öğrencilerim aydınlanan alanla ilgili sorularda size tavsiyem, bakın şurada karanlık ve aydınlık bölge bu şekilde ayrılmış arkadaşlar. Şu bölge ise ekvator çizgisi, dikkat ederseniz onu da çiziyorum. Arkadaşlar sizin için şurada kırmızı renkle boyadığım kuzey yarımküredeki aydınlanma alanı aşağıdaki boyamadığım güney yarımküredeki aydınlanma alanından daha fazla oluyor.
Dolayısıyla arkadaşlar 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesine güneş ışınları dik geliyor. Dolayısıyla kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcı, güney yarımkürede ise arkadaşlar kış mevsiminin başlangıcıydı. Dolayısıyla bu tarihte kuzey yarımküre yaz mevsiminin başlangıcı olmaktan dolayı en kısa geceyi yaşıyor. Güney yarımküre ise kış mevsimini yaşamaktan dolayı en uzun geceyi yaşıyordu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur umarım. Evet, 23 Eylül arkadaşlar, 23 Eylül tarihi yine bir ekinoks tarihiydi. Bu tarihte yine aynı 21 Mart tarihinde olduğu gibi her iki yarım kürede de gece ve gündüz süreleri birbirine eşitti. Ama 23 Eylül tarihinde arkadaşlar kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlıyor. Güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi başlıyordu hatırlarsanız değerli öğrencilerim, bu bilgileri de umarım unutmayacaksınız. Dolayısıyla güneş ışınları yıl içinde ekvatora iki kez dik düşerken dönencelere sadece bir kez dik düşer. Bu bilgiyi unutmayın değerli öğrencilerim. Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine 21 Haziran'da, Güney yarımküredeki oğlak dönencesine ise arkadaşlar hatırlarsanız 21 Aralık'ta dik düşecekti. Ama güneş ışınları yıl içerisinde ekvatora iki kez dik düşecek. Kutup bölgelerinde ise hiçbir zaman dik açıyla düşmeyecek. Dolayısıyla bu yüzden kutup bölgelerindeki sıcaklıkların sürekli düşük kalması söz konusu idi değerli öğrenciler. Evet arkadaşlar, bu tarz minik bir etkinlik de yapmış olduk burada. Artık size gelecek özellikle il milli eğitim sorularında arkadaşlar güneş ışığının nereden geldiği ve hangi yarım kürede yaz mevsiminin başlangıç, hangi yarım kürede kış mevsiminin başlangıç olduğu, yine hangi yarım kürede arkadaşlar gündüz süresi ve gece süresi ve yine gölge boylarına ait karşılaştırmaları da bence bu mantıkla değerlendirdiğinizde ben soruları çok kolay bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum değerli öğrencilerim. İklim ve hava hareketleri arkadaşlar, yine hava olaylarının hatırlarsanız atmosferde meydana gelen değişimler olduğunu hiçbir zaman unutmamanızı tavsiye ederim. Bu tarz özellikle tablo okuma, görsel okuma, yine grafiği anlama, grafikten sonuçlar çıkarma gibi özelliklere de bence çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar yine bu konuyla alakalı ve küresel ısınma mantığında soruların gelme ihtimali bence çok daha yüksek. Çünkü biliyoruz ki atmosferde her zaman bulunan ve oranı değişmeyen yaklaşık %78 oranında azot gazı ve %21 oranında da oksijen gazı, gazların yanı sıra atmosferde yine her zaman bulunan fakat oranları değişebilen karbondioksit ve su buharı gibi gazlar yaklaşık %1'lik oranı oluşturuyordu. Hava olayları güneşten gelen ısı enerjisine bağlı olarak oluşan basınç, rüzgar, nem, yağış ve sıcaklık gibi değişkenler de arkadaşlar ve belirli bir bölgede, yani kısa bir bölge içerisinde ve kısa bir süre içerisinde etkili olan hava olaylarına biliyorsunuz hava durumu deniyordu. Bu tarz özellikle Meteoroloji Genel Müdürlüğü internet sitesinden alınan ekran görüntüleriyle oluşturulmuş sorulara çok ama çok dikkat etmenizi arkadaşlar tavsiye ederim. Bunlar da gelebilecek soru tarzlarından birisiydi.
Tabii ki arkadaşlar atmosferde bulunan bu gazlar tabii ki ağırlıklarından dolayı yeryüzünde bir basınç oluşturmaya sebebiyet olacaktı. Ve arkadaşlar özellikle sıcak hava ve soğuk hava, sıcak hava ve soğuk havanın oluşturduğu tabii ki yüksek basınç ve alçak basınç alanı ve bu durumda da ısınan havanın yukarı yükselmesi ve soğuyan havanın aşağı alçalması gibi temel özelliklerle hatırlarsanız bir hava olayı olan artık yüksek basınçtan alçak basınç alanına doğru yatay yönde gerçekleşen hava olayı dediğimiz rüzgara ait bol miktarda İl Milli Eğitim Müdürlüğü soruları ve yine farklı yayınların deneme sınavlarında yine kurumsal denemeler çözdünüz. Yine farklı yayınların soru bankalarını aldınız. Bu tarz soru bankalarında bol miktarda bu tarz sorular karşınıza gelecekti değerli öğrencilerimiz. Bakın yüksek basınç alanını arkadaşlar, yüksek basınç alanında biliyorsunuz arkadaşlar hava soğuktu. Arkadaşlar buraya net bir şekilde şunu yazabilirsiniz. Yüksek basınç alanında arkadaşlar hava soğuktur. Alçak basınç alanında ise arkadaşlar hava hatırlarsanız sıcaktır. Sıcak olduğu için ısınan hava yukarı doğru yükselir ve sıcak olduğu için şu bulutlanma ihtimalini hiç unutmamanızı tavsiye ederim. Tabii ki ısınan hava yukarı doğru yükseldiği için yükseltici hava hareketi görülür. Yine hava bulutludur ve yağış görülme ihtimali oldukça fazladır. Çevredeki yüksek basınç alanlardan bu bölgeye hava akımı gerçekleşecek zaten. Ama yüksek basınçta ise arkadaşlar soğuk olduğu için soğuk hava yukarıdan aşağı indiği için alçaltıcı bir hava hareketi görülecekti. Tabii ki hava açıktı ve yağış görülmez ifadelerini de değerli öğrencilerim umarım unutmayacaksınızdır. Bu tarz bilgilerle donanımlı soruların gelme ihtimali bence çok çok yüksek ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü sorularında bol miktarda soru çözmüştük. Kanalımda yani İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında da bunlarla ilgili bol miktarda sorunun mevcut olduğunu zaten biliyorsunuz. Tabii ki yatay yönlü yer değiştiren bu hava hareketlerine rüzgar dendiğini de arkadaşlar asla ve asla unutmayalım. Burada değerli öğrencilerimiz bayrağımızın rengi, hilali ve yıldızı ile üzerinde birçok anlam barındıran tarihi bir süreci yansıtmaktadır. Ülkemizin her köşesinde dalgalanması güven ve gurur kaynağımızdır. Bölünmez bütünlüğümüzün bir parçasıdır diyerek sorularda bayrağımızın hangi yönden hangi yöne doğru dalgalandığını bulacak ve orada yüksek basınç ve alçak basınç alanlarını fark edecek. Havanın soğuk ve sıcak olduğuna göre yükseltici ya da alçaltıcı hava hareketini gerçekleştirmiş. Dolayısıyla soruları bu tarz düşüncenizle çözmüş olacaksınız inşallah. Yine İl Milli Eğitim Müdürlük sorularında yine mumla alakalı sorular vardı arkadaşlar. Eğer bir görselde bir tane mum var ama biraz ilerisinde 5 tane mum varsa tabii ki 5 tane mumun olduğu bölgedeki 5 tane mumun yanmasından dolayı hava sıcak.
Bir tane mumun yandığı yer 5 tane mumun yandığı yere göre soğuk olacaktı. Dolayısıyla rüzgar soğuktan sıcağa doğru olduğu için hatırlarsanız yüksek basınç ve alçak basınç tarzı soruları bu tarz etkinliklerle çözebilme ihtimaliniz tabii ki yüksekti. Arkadaşlar yine bayrağımızın dalgalanmasını sağlayan ve tabii ki burada basınç farklarından dolayı oluşan arkadaşlar rüzgardı. Bazı rüzgar çeşitlerinden bahsetmiş kitabımız. Yel, meltem, fırtına, hortum ve kasırga şeklinde arkadaşlar. Yine özellikle farklı tarz ve yeni nesil soruları çözdüğünüzde anemometre denilen, yani yel ölçer denilen rüzgarın hızını, kuvvetini ve hatta yönünü ölçmekte kullanılan bir aletten yine sorular gelebilir. Yine arkadaşlar özellikle atmosferin içerdiği su buharı miktarına nem denir ve havanın nemini ölçmek için higrometre adı verilen araçlar kullanılır. Arkadaşlar hatırlarsanız havanın sıcaklığı ne kadar fazlaysa nem o kadar fazla, havanın sıcaklığı ne kadar azsa nem o kadar azdır bilgisiyle de çözülebilecek sorular vardı. Ve yavaş yavaş yağış çeşitlerine geliyoruz değerli öğrencilerim. Biliyorsunuz 6 çeşit yağış çeşidimiz vardı. Arkadaşlar bunlardan 3 tanesi gökyüzüne yakın yerde yoğuşmayla, 3 tanesi de yeryüzüne yani toprağa yakın yerde meydana gelen yoğuşmayla gerçekleşirdi. Gökyüzüne yakın yerde meydana gelen yoğuşmayla gerçekleşen yağış çeşitlerimiz yağmur, kar ve dolu idi. Ama yeryüzüne yakın yerde meydana gelen yoğuşma ile oluşan olaylar ise arkadaşlar kırağı, sis ve çiğ idi. Peki yağmur nedir? Yağmurda çok önemli arkadaşlar anahtar kelimeler var. Tabii ki bu anahtar kelimeleri de ben biliyor olmanızı değerli öğrencilerim tavsiye ederim. Arkadaşlar yağmurda su damlacığı gibi bir ifadeyi mutlaka görürsünüz arkadaşlar. Su damlacığı. Atmosferdeki su buharının kendisinden daha soğuk bir havayla karşılaştığında yoğuşma sonucu oluşan yağışın sıvı şeklinde yani su damlacığı şeklinde yeryüzüne düşmesine yağmur deniyor. Arkadaşlar kar için önemli anahtar kelimemiz buz kristalleri. Atmosferdeki su buharının buz kristalleri şeklinde yoğuşması, yani yoğuşma demek bir anlamda yoğunlaşma demek. Yoğunlaşması ile meydana gelen yağış çeşidine de değerli öğrencilerimiz kar deniyordu. Umarım bu bilgileri net bir şekilde hatırlıyorsunuzdur. Yine dolu dediğimizde arkadaşlar buz topları kelimesi bence burada çok karşınıza gelebilir. Isınmalar sonucu yükselen hava içerisindeki su buharı aşırı soğuma nedeniyle aniden yoğunlaşır ve donar. Bu yağış çeşidine de dolu denir. Dolayısıyla yağmur, kar ve dolu gökyüzüne yakın yerde meydana gelen yoğuşma ile gerçekleşen yağış çeşitleriydi. Bir de yeryüzüne yakın yerde gerçekleşen yağış çeşitleri var. Bunlar biraz önce söylemiştim. Çiğ, kırağı ve sis diye. Peki çiğ nedir? Yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğunlaşması sonucunda su damlacıkları oluşur. Bu olaya çiğ denir. Değerli öğrencilerim hiçbir zaman şu ilişkiyi unutmayın.
Yağmur ve çiğin tanımlarını aman karıştırmayın değerli öğrencilerim. Çiğ, yeryüzüne yakın yerde meydana gelen su damlacıkları ama yağmur gökyüzüne yakın yerde meydana gelen su damlacıkları şeklinde meydana gelen yağış çeşidi. Umarım bunları unutmazsınız değerli öğrencilerim. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kırağının tanımı var. Yeryüzüne yakın su buharının sıcaklık donma noktasının altına düştüğünde, yani 0 derecenin altına düştüğünde sıvı hale geçmeden direkt buz kristallerine dönüşmesiyle meydana gelen yağış çeşidi kırağı ve yağmur, kar, dolu, çiğ ve kırağı gibi yağış şekillerinin yanı sıra atmosferin yeryüzüne değen bölümünde meydana gelen ve orada meydana gelen bir tabaka halinde olup özellikle görüş mesafesini belki de problemli hale getiren olaya da sis deniyordu değerli öğrencilerimiz. Bu tarz yine tablo ve tablo okuma ile alakalı sorular oldukça İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sorularında bol miktarda karşımıza çıktı. Onları da dikkatli bir şekilde çözmenizi tavsiye ediyorum. Meteoroloji dediğimizde arkadaşlar aklınıza hava olayları ve bu hava olaylarındaki değişimleri inceleyen, bu olay ve değişimler sonucu ortaya çıkartan sonuçları irdeleyen ve hava tahminleri yapan bilim dalı. Meteorolog ise arkadaşlar meteoroloji uzmanları, yani oradaki atmosferdeki hava olaylarını inceleyen ve o hava olayları üzerine tahminlerde bulunan bilim insanlarına da meteorolog deniyordu değerli öğrencilerimiz. Tabii ki hava tahminlerinin günlük yaşam üzerinde oldukça etkisi vardır. Bu yüzden işte bir çiftçinin, bir kaptanın, bir pilotun, yani bu gibi meslek dallarının kesinlikle hava olaylarını çok iyi takip ediyor olması ve hava olaylarındaki değişkenliklere göre de artık yola çıkıp çıkmamaya karar vermiş olması gerekmekte. Ve şimdi de arkadaşlar iklime geldik. Biliyorsunuz iklim arkadaşlar 35-40 yıl boyunca değişen ortalama hava olaylarıydı. Ve bakın özellikle sarı fosforlu kalemle çizdim değerli öğrencilerim. Dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama verileriydi. Peki iklimi inceleyen bilim dalına ne denir? Yani iklim bilimine ne denir? Klimatoloji. Peki bu konuda bilimsel uğraş yapan, bilimsel çalışmalar yapan iklim bilimcisi kişisine ne denir? Klimatolog denir. Yine arkadaşlar kitabımız özellikle 35-40 yıllık hava olaylarının gözlenmesi ifadesi var. Arkadaşlar bakın ülkemizde yine karasal iklim, Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi gibi iklim çeşitlerinin görülmesine dair özellikle güzel Türkiye'mizin haritasının görseli ile verilecek mantık muhakeme tarzı sorularda değerli öğrencilerimiz karşınıza gelebilir. Yine Karadeniz ikliminde zaten hatırlarsanız İşte doğal bitki örtüsünden bahsederse, her mevsim yağış alabilen derse, bu anahtar kelimeler kullanırsa bu zaten bir iklim çeşididir. Dolayısıyla Karadeniz iklimini anlatmakta. Eğer arkadaşlar kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise kurak ve sıcak geçen bir iklim türü ve doğal bitki örtüsü genellikle bozkır ifadesi geçerse, bu da özellikle bu İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinin yer almış olduğu karasal iklim özellikleri ve kışlar yağışlı ve ılık, yazlar ise sıcak ve kurak, doğal bitki örtüsü genellikle bodur ağaç ve hani maki bitki örtüsü demiştik ve yine çalılardan oluşan makiler derse Akdeniz iklimiyle alakalı bilgiler karşımıza gelebilir. Arkadaşlar yavaş yavaş ünitemizin sonuna doğru özette yaklaştığımızda tabii ki iklim ve hava olayları arasındaki farkın çok çok iyi sizler tarafından bilinmesi gerekiyor. Değerli öğrencilerimiz, iklim oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava şartları, günlük hava olaylarının 35-40 yıllık gibi ortalama veri sonuçlarını inceler. Yine kesin sonuçlardır arkadaşlar ve iklim ile ilgilenen bilim dalı klimatoloji, unutmayalım ve klimatoloji alanında çalışma yapan bilim insanlarına ise değerli öğrencilerimiz klimatolog denir. Peki hava olayları için neler söylenebilir? Belirli bir alanda belirli ve kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarıdır. Günün belli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanması ve tahminsel, zaten tahmini sonuçlar içerir diyor. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalına meteoroloji ve meteoroloji bilimi ile uğraşan bilim insanına da meteorolog denir değerli öğrencilerimiz. Tabii ki hava olayları ve iklim deyince yine bu yıl konuların daralmasından dolayı, yani birinci dönemki konuların LGS sınavında inşallah çıkacak olmasından dolayı küresel iklim değişikliği, sera gazları, sera etkisi tarzında bir sorunun gelme ihtimali yüksek olabilir. O yüzden bu bölüme de yine diğer bölümlere olduğu gibi çok dikkat ederek dinlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar son yıllarda bilim insanlarının yapmış oldukları çalışmalar sonucunda atmosferdeki bazı gazların miktarında önemli değişiklikler olduğunu ve bu değişikliklerin de dünyadaki sıcaklık değerlerini artırdığını bahsetmiş kitabımız. İşte zaten bu arkadaşlar sera gazları adı verilir. Atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlar sera gazları. Tabii ki arkadaşlar bu gazlar yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarını absorbe ederek, tutarak, emerek, bekleterek tıpkı seralarda olduğu gibi dünyanın sıcaklığının korunmasına sebep olur. Sera gazlarının yapmış olduğu bu etkiye de sera etkisi denir değerli öğrencilerimiz. Dolayısıyla dünya giderek daha sıcak ve daha soğuk hale getirme etkisinden bahsetmek mümkün. O yüzden arkadaşlar özellikle bilim insanlarının dünya genelinde yaşayan bu küresel ısınmanın beraberinde getireceği iklim değişikliklerine de küresel iklim değişikliği olarak ifade etmekte. Peki bu küresel iklim değişikliği ne gibi olumsuzluklara sebep olabilir? Değerli öğrenciler bakın kitabımız özellikle bu bilgileri yazmış. İçilebilir su kaynaklarında azalma, meteorolojik afetler, Tarıma bağlı ekonomik sorunları beraberinde getireceği düşünülmekte. Küresel iklim değişikliğine karşı gerekli önlemlerin alınması için devletlerin uluslararası boyutta işbirliği yapması gerekmekte. Bu işbirliği öncelikli olarak karbondioksit salınımını azaltmaya veya karbondioksit salınımına tamamen engel olmaya yönelik çözümler olmalı. Dünyanın temel enerji kaynağı ki en önemli doğal enerji kaynağımız güneştir biliyorsunuz. Dünyanın temel enerji kaynağı olarak görülen kömür yerine artık rüzgar ve güneş enerjisi, güneş enerjisi panelleri gibi yani yenilenemez enerji kaynaklarından bir an önce kurtulup yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş yapılması yine çok önemli bir çözüm yöntemidir değerli öğrencilerim. Arkadaşlar inşallah birinci üniteyle alakalı kısa bir özet yapma çalışması yaptım sizin için. Çok uzun uzun anlatarak sizi kesinlikle değerli öğrencilerim sıkmaya çalışmadım. İnşallah kanalımda İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında değerli öğrencilerim LGS sınavında sorumlu olduğunuz 4 ünitenin de bu tarz kısa kısa yani yaklaşık yarım saat 40 dakikalık gibi bir süre içerisinde değerli öğrencilerim kısa kısa özetleri mutlaka olacak. Bu özetler sizi sınava çok daha iyi hazırlama ve çok daha iyi motivasyon sağlama anlamında size gerçekten rehberlik edecek. İnşallah İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin de bütün arkadaşlar sorularını biliyorsunuz kanalımda tek tek çözdüm. Bu videomun da aşağısına açıklamalar bölümüne değerli öğrencilerim İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin video soru çözüm linkini de değerli öğrencilerim yine atacağım. Oradan yararlanabilme şansınız tabii ki var. Kıymetli öğrencilerim, birinci ünite mevsimler ve iklim ünitesinin kısa bir özetini yaptığımı düşünüyorum. Hepinize LGS yolunda üstün başarılar diliyorum. Hepiniz inşallah çalıştığınızın mutlaka karşılığınızı göreceksiniz. Hepinize tekrar üstün başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. En kısa sürede yine kanalımda sırasıyla ikinci ünite, daha sonra üçüncü ünite ve daha sonra da dördüncü ve birinci dönemin son konusu olan işte asit yağmurlarına kadar olan kısa kısa özetleri kanalımdan takip edebileceksiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımı inşallah yararlanmaya devam etmenizi tavsiye ederim sınav sürecince. Yine tanıdığınız 5. sınıf, 6. sınıf ve 7. sınıf ve 8. sınıfa geçen öğrencilerimize, değerli öğrencilerim, kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Kanalımı öğrencilerim izleyerek bilgilerine bilgi katabilir, yorumlarını artırabilir ve destek alabilir bu şekilde. Tekrar görüşmek ve yeni bir videoda yine bir konu özeti videosunda karşılaşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.